Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şehir yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz hemen.
Nurullah'la ben.
Zamanımız gidiyor çünkü. Hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar hem böyle bir büyük bir şehir yapacağız.
Arkadaşlar önce evimizi yapacağız. Ben evimi yapıyorum.
Arkadaşlar bence direkt ilk başta yolu yapalım.
Arkadaşlar yok kolay ya. Ben önce bir evimi yapacağım.
Arkadaşlar ben bir tane sandık koyayım. Bu eşyalarımın hepsini içine koyacağım.
Arkadaşlar ev önemli değil mi ilk başta?
Arkadaşlar daha şehir yapacağız. Bakkal makkal bir şeyler yapacağız.
Arkadaşlar ilk ev şey yapacağız.
Sandık neredeydi lan?
Arkadaşlar çok büyük bir ev yapacağım ben. Villa tarzı.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar belki aynı evde ikimiz yaşarız.
Bu ev. Arkadaşlar park da yapacağız.
Belki aynı.
Tamam ben ev yapıyorum. İkimiz burada yaşayalım.
Arkadaşlar ben de şey yapacağım.
Sen de şey koş.
Yol.
Yol yap.
Dörtlük bir yol koyacağım. Genişliği 4. Büyük olur mu bilmiyorum ama. Ben kazma işlemine.
Arkadaşlar güzel bir sonra da
Arkadaşlar. Çıkamıyorum arkadaşlar buradan.
köyü de kendimiz yapacağız. İlerideki bölümlerde.
Arkadaşlar şöyle basıyorum, kilit ekranı çıkıyor. Arkadaşlar ben nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar işte Harun hiçbir şey bilmiyor. Yapsana direkt.
Arkadaşlar telefonda şey var, bir şey var. Arkadaşlar ben çıkıp tekrar gireceğim hemen. Arkadaşlar kusura bakmayın, vaktimiz geçiyor ama. Arkadaşlar taştan ev mi olur ya?
Neyden yapacağız?
Ya tahtadan yaparsın, bir şeyden yaparsın. Taştan ev olacağını hiç sanmıyorum. Reklam da girdi.
Arkadaşlar Harun'un reklamları da bitmiyor.
Arkadaşlar hemen girdim.
Çabuk yola başla.
Yolu fazla büyük yapmak
Yol yapamıyorsan yapma. Bırak.
istemiyorum ama neyse. Şöyle dörtlük bir
İki katlı mı yapayım, bir katlı mı yapayım?
istediğin gibi iki katlı yap, üç kat benim.
Üst kat benim.
İlk ben dedim.
Bana ne ki?
İlk ben dedim.
Sana alt katta güzel bir ev yap, şey yaparım, yatak matak.
İlk ben dedim. İlk ben dedim.
O beni ilgilendirmez.
Arkadaşlar hilebazcıyı görüyor musunuz ya?
Arkadaşlar ev hem ben yapıyorum hem de alt katı bana veriyor.
Ya en zor işlerden birisini yapıyorum şu an. Yol yapıyorum ya.
Lan bir git lan, siyah siyah betonu alıyorsun işte, etrafını ortasına da beyaz bir renk şey koyuyorsun.
Arkadaşlar kazmamız gerekmiyor mu?
Ona bakarsan ben de ev yapıyorum. İki katlı hem de bir katlı da değil.
Arkadaşlar Berat'ın kardeşi, yani Nurullah'ın kardeşi Berat, aynı Nurullah gibi beyni var. Diyor ki kazmayla yapsana. Ya kürek dersin neyse.
Arkadaşlar Harun'un şu anda ne yaptığını hiç bilmiyorum.
Kürek derseniz neyse. Bak da.
Şuradan görüyorum da boş bir şey kurdu.
Ya şu an kazıyorum, etrafı kazıyorum. Yol yapacağız ya hani. Yardım etsem bu evi sonra yaparsın, gel buraya.
Ben bir şey söyleyeceğim. Akşamleyin sen yolda mı yatacaksın?
Ya yatağa koyarsın yatarsın işte, yaratıcı modda değil miyiz ya?
Takmış yaratıcı modu da.
Yeter mi bu kadar, bir baksana.
Yaratıcı mod olmasa senin halin ne olur oğlum?
Ya hiç yok, yaratıcı moddan sadece bir tane şey alırız. Yatak yeter.
Arkadaşlar bir de ciddiye alıyor. Arkadaşlar Harun burada siyah yatak var mı?
Siyah yatak yok.
Kahverengi falan.
Gerçek Minecraft'ta tek var. Olmaz.
Normalde burada da yapılıyor. Kendi yapabiliyoruz bence.
Hayır.
Siyah yünümüzden yapılmıyor mu?
Ben almıştım bir keresinde köyden siyah yün çalmıştım.
Bir deneyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben denedim. Aslında olmuyor.
Ben bir deneyeyim bir daha. Siyah yünle yapacağım.
Arkadaşlar çok geç kırıyor ya. Arkadaşlar aslında ben gerçek Minecraft yüklemişim.
Arkadaşlar olmuyor.
Nurullah'a diyorum sen de yükle.
Arkadaşlar telefonum kaldırmıyor. Elimde olan bir şey mi?
Yüklese yani siyah yatak her şey var. Ama elimizdeki bir şey değil arkadaşlar.
Yapamıyorum işte ama.
Elimizdeki bir şey değil.
Yani.
Yoksa çok güzel oynarız arkadaşlar. İleride Nurullah kendisine yeni bir telefon alsın. Birlikte kendisine şey çekeriz.
Arkadaşlar ilerideki bölümlerde istediğinizi çekeceğiz. Şehir.
Arkadaşlar yorumları açamıyorum. Açamadığım için de alta bir şeyler yazamıyorsunuz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Açılmasını bilmiyorum yani. YouTube'yi yeni kurduğum için.
Arkadaşlar işte cahil.
Arkadaşlar kendisine soruyorum, diyor ki ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar hem diyor YouTuber olacağım hem de ne yaptım daha nasıl olduğunu bilmiyor.
Arkadaşlar ikimiz YouTuber oluyoruz şu an. Diyor ki böyle şöyle. Arkadaşlar yolun yarısı çeyreğini bitirmek üzereyim. Hıçkırık tuttu. Şarjımız da fazla kalmadı galiba, bakalım. 80.
80 yeter yeter. Arkadaşlar ben de şarjda oynadığım için 11 şarjı daha yükseliyor ama.
Ben daha eve gideceğim, evde oynayacağım da. Belki arkadaşlar evde bitiririm şeyi.
Arkadaşlar görüyorsunuz. 5 dakikadır Harun daha kazıyor.
Arkadaşlar şu 4 tane boşluk bırakarak burayı kazmak kolay mı?
Arkadaşlar.
Nurullah'ın da yaptığı bir tane küçük ev hiçbir şekilde yapamıyor arkadaşlar.
Küçük bir ev.
Ya gel sen yolu kaz beni.
İki katlı gel yapabiliyorsan yap.
Ya sal bana.
Yok git bana ne.
Ya en kolay işi yapıyorsun. Ondan sonra da
Tamam abi en kolay işi ben yapıyorum. Sen en zor işini yapıyorsun.
en zor işi ben yapıyorum zaten ya.
Kazma, kazma. Şimdi ben de yere kazacağım, bir şey koyacağım.
Sen yardım etsen gelip şu yolu halledecek.
Ya ben de yere kazacağım. Ne yapayım ben?
Ya gel yardım et, yardım, anlamıyor musun ya?
Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Tek kişi yardım etmek.
Arkadaşlar
Hiç bana kendi yardım etmiyor. Geliyor sana bana kalıyor.
şu an en zor iş içinde yazın diyeceğim de yorumlar açmasını bilmiyorum. Zalim.
Hemen devam ediyorum arkadaşlar.
İşte kapıyı ben koydum burada zaten.
Arkadaşlar Berat'ın Nurullah kardeşi
Ya ne Nurhan kardeşimmiş mübarek.
Nurullah kimin aynı, size öyle söyleyeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar işte.
Yüzüme üfleye üfleye nefes alıp veriyor arkadaşlar. Burnum küflendi burada.
Arkadaşlar işte Harun'a çekmiş abi.
Abi.
Neyi oluyorsun sen onu?
Neyi oluyorum? Büyü oluyorum.
O sana ne diyor?
Harun diyor.
Ne demesi lazım hatta?
Harun abi demesi lazım. Diyor mu?
İşte o yüzden diyorum.
Ya sen gel yolu yardım et ya.
Tamam.
Daha dört bir tarafını yapacağım.
Ya ben de yer kazacağım şimdi. Ben hangisine yetişeyim?
Ya gel evi ben yapayım, sen bunu yap.
Bana ne? O kadar kolaysa kolaymış ki sen de kolay kaçmak istiyorsun değil mi Harun'cum?
Aynen.
Boş işte boş konuşma.
Kolay işi sen yapıyorsun, sonra bana veriyorsun.
Ya tamam.
Arkadaşlar kendi içinizden söyleyin ya. En zor işi ben yapıyorum şu an.
Tamam arkadaşlar.
Market manav falan bir şeyler.
Tamam, en iyi en zorunu Harun yapıyor.
Ya ben yapıyorum zaten.
Ben şu anda iki katta ev içini dizayn edeceğim. Sen hala daha tek kazıyorsun. Ben de yer kazacağım falan. Arkadaşlar yorumaya bir yazın Allah için ya.
Arkadaşlar tamam, en zor işi yaparım.
Ben yere kazıyorum, içini dizayn ediyorum. Sen orada tek kazıyorsun.
Ya ver ben dizayn edeyim, sen gel kaz.
Bana ne ya?
Arkadaşlar görüyorsunuz.
O kadar kolaymış ki bana kilitlemeye çalışıyorsun değil mi Harun'cum?
Mız mız. Mız mız.
Ben mızmızım. Kendim mızmızsın hele helece.
Hem diyor ki kolay işi yapıyorsun. Kolay ise gel yap. Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar benimkine kolay diyor.
Kolay.
Tamam kolay. Seninki çok zor.
Benimki çok zor zaten.
Tamam çok zor.
Yarım saattir yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Tamam.
<clears throat> Yarısını yaptım sadece.
Anladım.
Üf, arkadaşlar kulak diye bir şey kalmadı. Yarım saattir kulağımın dibinde bağırıyor.
Arkadaşlar Allah için siz de bağırmaz mısınız? Sinir olmaz mısınız buna ya?
Arkadaşlar aslında benim sinir olmam gerekirken o sinir oluyor.
Çok gıcık ediyor ya.
Nasıl bir şey?
Ay Allah için bir daha sen konuşma. Lütfen. Çok saçma konuşuyorsun.
Aynen tamam.
Arkadaşlar yalan mı? Ben burada diyor ki ev yapıyorum. Yol istiyor, yol yapmak istiyor. Bana yine diyor sen gel yap.
Yatağa koy, yatağa, fazla konuşma.
Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Tek bana kilitliyor. Bir de diyor en kolay iş sende.
Yatağa koydun mu?
Koy işte, görmüyor musun işimi?
Ya koysana.
Daha üst katı yapıyorum diyorum, üst kat benim. Bak üst katı yapıyorum sana.
Ya sen yatağa koy yatağa.
Sanki ayağı yok ya.
Yatağa koysana.
Koy işte.
Ben koymayacağım.
Çekil.
Üst kat nasıl bir şey olmuş? Mor gibi bir şey yapmış buraya.
Tamam sen alt katta yat.
Ben üst tarafta yatacağım.
O zaman boş konuşma. Hem yapıyoruz hem de gelmiş bize.
Ya babacan benim yatağımı koy.
Ben ne ilgilendirir? Bak kırma kırma.
Kırdım ki geçebilirsin ya. Geri zekalı mısın ya? Ha geri koyuyorum. Toprak koydum bu arada.
Ben kırıyorum o gelmiş. Allah'ım. Çok gıcık ediyorsun lan.
Ya ben kırıyorum diyorsun, kırma.
Yürü git lan. Bak kırıyorsun her yere.
Yatağımı koysana.
Bana ne? Sen gibi gel yat.
Arkadaşlar bir de diyorsunuz. Bir de diyorsunuz bununla şey.
Gel yatıyorsan yat, yatmıyorsan da.
Video çekilir mi çekilir. Bununla video çekilmez arkadaşlar. Vallahi çekilmez.
Kaç dakikamız?
10. dakikayı doldurduk arkadaşlar.
Arkadaşlar son 3 dakikamız kaldı.
Ondan sonra
Arkadaşlar devamını başka şeyde yapacağız.
ikinci bölümü çekeceğiz birazdan.
Şimdi birazdan derken
Çünkü evet birazdan. Çünkü arkadaşlar uygulama diyor ki YouTube diyor ki 15 dakikadan fazla yapamazsın.
evet arkadaşlar.
Yapamadığımız için arkadaşlar mecbur ikinci bölümü de çekiyoruz. Karşımızda creeper'lar, creeper'lar, creeper'lar. Mis gibi sesim.
Arkadaşlar sesi çok kötü değil mi?
Arkadaşlar sesim mutfaktan çıkıyorum. Her yeri dağıtıyorum. Mutfaktan çıkıyorum.
Arkadaşlar buna lütfen yorumlarda yazın. Bir susun ya. Her
Ya yorum yazamıyoruz işte ya. Açık açamıyoruz. Sen diyorsun ya.
Ya sende tek olmuyor.
Ya hiç kimse de olmuyor. Yorumlar kapalı yazıyor. Şu kadar yeter mi?
Tamam açıldım yazsınlar.
Açmasını bilmiyorum işte. Nasıl açacağız?
Cahilsin diyorum işte, inanmıyorsun.
Ya cahil sensin ya. Kendisine soruyorum diyor ki bilmiyorum.
Arkadaşlar ben bilmiyorum. Hem kendi diyor ki ben yapacağım videoyu falan, ben kuracağım. Artık ben YouTuber olacağım. Şimdi gelmiş bana kilit diyor.
Bak kendisi diyor arkadaşlar.
Şimdi de bana kilit diyor.
Kendisi diyor arkadaşlar YouTuber olacağız.
Sen dedin onu.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar kaç dakikamız kaldı?
Destek.
Arkadaşlar 2 dakika sonra bitiriyoruz.
2 dakika sonra bitiririz arkadaş. Ondan sonra hemen şey yapacağız.
Ben şöyle üst katı bitirmek üzereyim.
Yolu falan yaparız.
Harun'un şeyin üst katını.
Hı, iyi oldu. Harun üst katı dediğinde sevindim. 1, 2, 3. Son bir tane kaldı.
Çalışma masası da koyuyorum. Sen cahilsin ya, çalış.
Ya çalışma masasını ne yapacağız ya?
Müzik de koydum sana.
Arkadaşlar hemen bitirelim.
Bizi çıkar. Bunlar arkadaşlar kendi katımda yapayım alt tarafı. Üst tarafta kendin eklersin biraz da aşağıya.
Arkadaşlar
Arkadaşlar altı çimen mi bırakayım? Bir dahaki videoda tamamlayacağım kalanını.
Arkadaşlar hemen bitirebildiğim kadar bitireceğim.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz.
Son bir daha 2 dakika civarı bir şey kaldı.
Bir dakikamız kaldı. Bir dakika içinde biraz kendime de koyayım her şey yapayım.
Arkadaşlar keşke bir dakikada da gelip bana yardım etse.
Arkadaşlar şimdi ben hangisini yetişeyim Allah için bana söyleyin.
Ya en kolayı ev. Ev.
Tamam en kolay ev.
Ev zati.
Tamam en kolay ev diyorum.
Arkadaşlar yanlış yaptım.
Bir şey yapmayı bilmiyorsun ki.
Full kahve yaptırmaya çalışıyor arkadaşlar ya.
Arkadaşlar yaratıcı modda olduğumuz için vuramıyoruz birbirimize.
Yoksa arkadaşlar ben bunu felç bırakmıştım şimdi.
Arkadaşlar ağzı burnunu yer değiştirmişti.
Arkadaşlar sakat kalmıştı şimdi ayaklarını.
Tamam arkadaşlar anladım. Harun'a söyleyeyim. Gidelim. Vururum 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 vururum. Tamam. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar hemen.
Gel eve gel. Eve gel bir bak evimize bak. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha bunu bir dahaki videoda yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen evin içine gireceğim.
Evet arkadaşlar ve videomuzun sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar videomuz bitti, hemen yanıma gel.
Ve arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz.
Arkadaşlar hiçbir şey.
Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar ve videomuzun sonuna geldik.
Bay bay arkadaşlar.